Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Mercedes tırımızla arkadaşlar bildiğiniz üzere ben bu oyunu bayağı oynadım. Mercedes'e kadar geldim. Mercedes tırım var şu anda altında. Ta biliyorsunuz tır Kargo Simülatör ilk videomuzda oyunun ilk verilen tırı vardı altında. Şimdi görüyorsunuz Mercedes var arkadaşlar. Mercedes arkadaşlar bir yapıştırıyorum, bir yapıştırıyorum. Var ya, yerler ağlıyor arkadaşlar. O kadar basıyorum yani. 170 vurmadıysam salak olayım ben. 170 vurdum. Şimdi İstanbul, uzun. Konya. Memleketime gidiyorum oğlum. Hadi bakayım. Arkadaşlar memleket Konya yolundayım ha. Konya yolundayım. Oha 21 tonla. Şöyle çıkalım. Ay 0'a 0 döndüm la. Haydi. Tekerimize taş değmesin. Arkadaşlar bu video 5 dakikalık falan olacak.
Kavşaktan sola dönün.
Bu arada gülmeme challenge videosunu çok beğendiniz. 4 like aldı. Aldığı için çok yakında yenisi gelecektir arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Arkadaşlar ben birazcık gideyim yolu başlatacağım çünkü bu video kısa olacak dediğim için 270 kilometre. Ben bunu bir yarım saatte falan giderim. O yüzden arkadaşlar ben hemen oraya varıp geleyim. Evet arkadaşlar geldim. Bir 30 kilometre 30-40 kilometre falan geldim. Bu arada tırın dışını da göstereyim size. Böyle turuncu sarı karışımı bir şey. Ama sanırım turuncu diyor. Yalnız bir sıkıntı var. Bu açıdan. Ay. Nasıl ha? Arkadaşlar kaza yaptık ve arabayı şey yaptık. <laughs> Aa.
Oğlum çekil ya. Işık. Dediğim gibi arkadaşlar, bu açıdan baktık mı sarı gözüküyor. Çık şuradan ya. Ben hiç dışarıdan oynayamadığım için daha video çekiyorum diye dışarı geçtim. Yoksa ben full içeriden oynarım arkadaşlar. Bunu da size söyleyeyim. Arkadaşlar o zaman ben bir 180 kilometrede geleyim arkadaşlar. Yoksa bu video bu böyle gidersek arkadaşlar bu video sürmez. Hatta ben 150 kilometrede hemen geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar hemen geldim. Tam 150 kilometre oldu arkadaşlar. 150 kilometreye geldik. Şuradaki dönemeçten de döndük. Şurada bir dönemeç vardı. Oradan dümdüz ilerleyeceğiz arkadaşlar. 21 ton Mercedes'le 136 137 düz yol. Daha demin yokuş geldi, 150 vurdum. Arkadaşlar size garanti veriyorum. Yokuş gelirse bir daha basacağım bir daha. Şu an tam basmıyorum. Haydi. Haydi arkadaşlar. Arkadaşlar olmazsa burada videomuzun sonuna gelelim. Hatta benzinlik de geldi. Benzinimiz de bitti. Tam videonun bitişinde benzinimiz de bitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir daha böyle video istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı istiyorsanız bu videoya 4 like gelirse bu videonun yenisi gelecektir arkadaşlar. Bir sonraki videomuza görüşürüz arkadaşlar.